Can kardeşlerim, canım kardeşlerim, sizlere Dubai'den sesleniyorum. Dubai'ye geldik. Doktor Feridun Kunak evlerinize sağlık, size Dubai'yi göstermek istedi. Değişiklikler var. Çok güzel bir ülke, çok güzel bir şehir daha doğrusu. Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı bir şehir gibi ama bağımsızlıkları olan bir ülke gibi de görebiliriz. Çok büyük güzel binaları var. Çok yüksek binalar var. Adeta bir küçük Amerika yaratmışlar. New York'a benziyor sevgili seyircilerim. Evet sevgili seyircilerim, adeta çölde bir güzellikler yaratmışlar. Bakın görüyorsunuz, her tarafı yeşillik yapmışlar. Ortasına çok güzel havuzlar koymuşlar. Görüyorsunuz yemyeşil. Yol tabelalarını göreceksiniz sevgili seyircilerim. Her yerde çok bol şekilde yol tabelaları var. Yani kaybolmanız mümkün değil sevgili seyircilerim. Kendi arabanızla bile bulabilirsiniz. Çünkü her dilden çok güzel yol tabelaları koymuşlar. Nereye gitmek isterseniz haritaya göre ayarlıyorsunuz ve çok güzel şekilde de yolları gösteren tabelalar var. Her yer tabela dolu. Şimdi Dubai'nin meşhur Vav harfi önüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi Vav harfini çok değişik bir şekilde heykelini yapmışlar sevgili seyircilerim. Anıt şeklinde görüyorsunuz. Evet sevgili seyircilerim, gece ışıkları da yanan Vav harfine giriş yeri bayağı turistik. Nasıl Paris'teki Eyfel Kulesi gibi buraya da herkesler girip yukarıdaki terasına çıkmaya çabalıyorlar. Bütün turistlerin uğrak yeri sevgili seyircilerim. Görüyorsunuz heykeller, değişik heykeller var burada. Her milletten insanlar var sevgili seyircilerim. Can kardeşlerim, canım kardeşlerim. Dubai çok enteresan bir yer. Çok modern yerler olduğu gibi bizim İstanbul'un Mahmut Paşası gibi caddeler de var, alışveriş yerleri de var. Burası bayramın 3. günü olmasına rağmen bayağı kalabalık, açılmış bütün dükkanlar. Görüyorsunuz rengarenk kıyafetlerin satıldığı, bütün elektronikçilerin olduğu yerler var.
Jumeirah. Görüyorsunuz böyle çölde çok güzel yeşillikler de hakim. Evet, görüyorsunuz denizin içinde eğlence parkı. Evet sevgili seyircilerim, Dubai'nin simgesi kulenin hemen altındayız. Işıl ışıl çok büyük bir alışveriş merkezi var. Bütün insanlar yazın sıcak olduğu için herkes dışarılarda. Can kardeşlerim, canım kardeşlerim, Dubai enteresan bir yer. Burası alışveriş merkezleri merkezi bir yer. Görüyorsunuz kalabalığı, tıklım tıklım kalabalık. Yemek yerleri var. Bütün Türk restoranları da var. Bu orta havuzda da su gösterileri yapıyorlar. Biraz sonra su gösterileri başlayınca size onu da göstereceğim. Su gösterisi başlıyor sevgili seyircilerim.
Çekerken izle bence sen de. Sen kaçırıyor musun?
Evet, bayram dönüşü olması nedeniyle Dubai Havaalanı çok kalabalık sevgili seyircilerim. Biz de inşallah Türkiye'mize kavuşacağız.